Çağla, evlenir misin benimle?
Farz et evlendik. Telimle duvağımla çıktım baba evinden. Sürünmek için geliyorum senin evine. İmzalar atıldı. Düğünler yapıldı, eve gelindi. Dua kaldırdın ay gibi bir yüz. Alnından öptün helalimsin dedi. Gelinlik kalkınca neyi öpeceksin yavrum?
Abla, senin peşinden de çok koşan vardır.
Nerede asgari ücret bizim peşimizde. Asgari ücret komisyonuna döndük. E Y T bile vurmuyor bizimkilere. Günah değil mi lan bize? Ezik miyiz lan biz? Ay belim. Çok sinirlendim şu an, kocam olsa tekme tokat girişeceğim ona.
Abla, göğsünden ne ameliyatı oldun?
Ne ameliyat olabilirim göğsümden? Kalça kemiği çıkığı ameliyatı mı olabilirim? Kıl dönmesi mi, basur mu? Burayı yarmışlarsa ne olabilir? Yılbaşı hindisi miyim lan ben? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.